Merhaba arkadaşlar, Çiçek Diyarıma hoş geldiniz. Ee, bugün size kaktüslerimi göstereceğim. Ee, bunları daha önce de paylaşmıştım ama üç ay olmuş. üç ay içerisinde bayağı büyümüşler, onu fark ettim. Siz de bakarsanız fark edersiniz. Şöyle çiçeğimiz açıldı leş kaktüsünün. Dalı <laughs> cama sıkıştı. Diğer tomurcukları var. Şöyle bakarsanız. Bunumuz böyle bayağı bir çoğaldı. Çam ağacına benzedi. Bunları ben iki günde bir suluyorum. Aslında kaktüs geç sulanır derler. Ama bu da aşırı derecede coştu. Bakarsanız bunun toprağı çok e, kötü bir toprak. Bakın. Yani sert. Ben dedim ki bunda kesinlikle büyümez dedim. Ama beni utandırdı. Şöyle bakarsanız gayet coştu. İlk haline bakarsanız üç ay önce çekmişim. Orada görürsünüz ne demek istediğimi. E, sürekli de yavru veriyor. Şöyle. Geçen annem buradan yavru almış. Benden habersiz. İzin vermeyeceğim için. Çünkü ben çiçeklerime kıyamıyorum. Kaktüsümüz de bakın açmaya hazır. Yarın açacak. Zaten bir gün açıyor. O kadar bekliyoruz. Bunun çiçeğini en az on beş gün falan bekliyoruz. on beş gün sonra açıyor ama bir gün. Camın önünde olursa bir günde sürmüyor. Öğlene kadar kapanıyor açıp. Şöyle bakarsanız. Bu dediğim gibi bu çok en az altı ya da beş daha fazla oldu buna. Diğerlerim yeni. Şunda dört tane yavru vermişti. Şöyle bakarsanız buradan aldım, başka bir arkadaşa verdim. Sonra tekrar buradan yine vermiş. Yani bayağı bir coştu. Saksı küçük geliyor ama ellemeyeceğim. Çünkü saksısından çıkaramam. Aşırı derecede tikenli. Artık böyle büyüyecek ya da büyümeyi durduracak. Bunu oğlumun odasında duruyor. Oğlumun odasında sürekli bilgisayar açık olduğu için acaba orada radyasyon akımı çok olduğu için böyle büyüyor diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir coştular. Şimdi sula, sulayacağım inşallah. Şöyle bakarsanız. Ben sürekli buraya getiriyorum hemen hemen. Burada saksıları iyice dolduruyorum. Böyle taşıyor. Taştıktan sonra mutfak tezgahına taşıyor. Daha iyi oluyor. Daha iyi sularını alıyorlar. Hemen hemen her zaman böyle sulamıyorum da yani en azından on beş yirmi günde bir buraya getiriyorum. Burada suluyorum.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.